Arkadaşlar size harika bir kahvaltılık yaptık. Gerçekten bayılacaksınız. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Fatoş'umlayız.
Evet.
Açıkçası akşamleyin çekiyoruz ama kahvaltılık bir şey yapıyoruz. Çünkü biz bugün koşuşturmaktan yemek yapamadık, iki tane aşçı. Ama kahvaltılıkta gerçekten sizlerden çok talep geliyor. Kahvaltıya değişik şeyler hani yapın diye. Çok güzel bir ekmek yapacağız. Biz şimdi çayımızı demledik, onunla yiyeceğiz. Şimdi Fatoş'umla yapalım dedik. Onlar sabahleyin gidiyorlar, ben kalıyorum.
Evet. Evet, hala İzmir'deyiz.
Son bir gitmeden dedik video çekelim.
<laughs>
Şimdi evde kalan peynirlerle yapılan bir güzel bir börek tadında olan bir karışım bu. Şimdi bu çökeleğimiz. Bayındır pazarından aldık.
Evet.
Ne varsa elinizde, beyaz peynir, çökelek.
Beyaz peynir, kaşar.
Heh. Bu kaşarımız.
İzmir'de olduğumuz için İzmir tulumu koyacağız. Ne varsa yani, beyaz peynir.
Heh, bu da İzmir tulumu. Elimizdeki malzemeler.
Evet.
Şimdi
Şimdi buna ben 3 kaşık tereyağı koydum ama dolu dolu değil. Şöyle erittik bunu. Hani sıcak değil, sadece eriyecek. Bak hiç dumanı falan çıkmıyor. Hemen eridi mi kapatıyoruz. Şöyle 3 kaşık yemek kaşığı.
sıvı olacak hale gelsin, tamam.
Evet. Biz bir tane domates doğradık şöyle.
Maşallah domates iri.
Ama domatesimiz çok büyükmüş. Ben hepsini koymayacağım sulanmasın diye.
Koyma koyma.
Şöyle yarısını koyacağım.
Aha.
Yani küçük bir domates koyacaksınız. Tadını bozmayalım çünkü hepsini yapalım. Bir tane yeşil biber. Küçük küçük doğrandı. Küp küp.
Hı hı. Çok güzel bir şey. Fatoş, onları niye sıyırmıyorsun tatlım?
Evet.
Heh, yabana gitmesin.
Yabana gitmesin. Beklemeyelim diyerekten. Heh.
Yok.
Şimdi 3 tane yumurta kırdık biz. 3 tane bütün yumurta.
Birazcık bekledik. Evde sıcak benim.
Çok sıcak. Böyle yapıştı.
Çok sıcak. Kaloriferi çalıştırdık.
Kaloriferler. Nermin Hanım bizi.
Onu da kuruyu vermiş hemen.
Böyle azıcık bir karabiber atıyoruz.
Biraz karabiber. Onun devrince geliyor.
Şöyle döküyoruz biz.
Aslında ona bütün karabiber koymamız lazımdı ama olsun.
Evet ama böyle bizim de tam yerleşemedik de eksiklerimiz var.
Var var, neler var. Anca.
Çok az maydanoz atıyorum.
Bu da çok olmuş.
Evinizde şey varsa eğer taze soğan çok yakışıyor. Şu an elimizde mevcut değil. Şöyle onu da koyduk.
Olanlarla idare edeceğiz.
Evet, şimdi bunu birazcık da tuz atalım.
Tuz.
Peynirlerimiz bizim tuzsuz. Şöyle çok az parmağımın ucuyla iyice yoğuruyoruz.
Kaşar da eriyecek. Allah Allah Allah.
Evet.
Bu arada fırınım da ısınıyor. Fırını yeni öğren. Bu artık kızartıyor mu? Ucunu yakıyor mu? Yavaş yavaş öğreneceğim inşallah yemekler. Biraz burada, biraz Antalya'da idare edeceğiz artık.
Evet, şimdi onları ekmeklerin üstüne koyuyoruz.
Hiç de dönesim de gelmiyor ama biliyor musunuz?
Her gün misafirim geliyor köyde. Nasıl güzel ortam. Arkadaşlarım gidiyorlar, ona üzülüyorum işte. Hadi bakalım bunları yapıyoruz şimdi.
Şöyle ellerimiz yıkanık hanımlar. Biliyorsunuz artık biz kendimiz yapıyoruz, kendimiz yiyoruz. Ben de biliyorsunuz YouTube kanalım var artık.
Hı hı.
Bekliyorum hepinizi.
Fatoş'umu takip edin.
Gelenler için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlarınız var. Allah hepinizden razı olsun. Yek Mutfak, Fatma Bulut, Nermin Hanım'ı.
Fatmacığımı yalnız bırakmayın arkadaşlar.
Evet. Bak Nermin'i seviyorsunuz. Ben de yanında. Lütfen.
Aşk olsun.
Bizim ustamız, patron.
Aa, o nereden çıktı?
Ama olsun. Sen yol gösterdin bize.
Yok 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 yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey. Hepimiz eşitiz.
Hayır hayır. Sen yol gösterdin. Herkes bize de.
Ha ben istedim hakikaten, çok istedim Fatoş'un. Destekte olmaya çalışıyorum.
Allah razı olsun.
Olacağım da.
Hep yanımızdasın. Herkesin yanındasın.
Ay, kız tembihlemişim gibi.
Hayır hayır. Ben kendimden abi bizde yani yok.
<laughs> Vallahi arkadaşlar bir şey demedim. Çok şükür, çok şükür.
Biz çok seviyoruz. Biz şimdi arkadaş değiliz.
Allah bize bir imkanlar veriyor.
20 yıllık arkadaşız.
Ben paylaşmayı seviyorum.
Evet biz 20 yıllık arkadaşız. Hani neyin kimin yanında olduğumuzu biliyoruz. Yok kimsenin.
Fatoş'um bunları biraz böyle dağıtılsın.
Dağıtacağım. Şunu yerleştireyim değil mi? Sonra daha süsleyeceğiz üstünü.
Yani şey, ne kadar olacağına bakıyorsunuz.
Evet ayarlayalım. Ekmeğimiz kalırsa devam edelim diyerek de.
Bol bol oldu mu güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Çünkü bunlar kaşarlar eriyecek ya.
Valla biz bugün börek yapacaktık aslında. Bizim bir boş böreğimiz var. İçine hiçbir şey koymuyoruz yağdan başka. Sıvı yağla yapılan. Benim hatta Batuhan'ım çok seviyor o böreği. Yapalım dedik ama aldığımız yufka ne yazık ki Torbalı'dan aldık. Olmadı. Seçememişim galiba. Ya da biraz sıcaktan mı durmuş ne yapmış? Birbirine yapışmış. Yapamadık. Arkadaşlar ne yiyelim ne yiyelim <laughs> bunu yiyeceğiz bugün.
Evet biz de sabah yola çıkacağız. Ağır yemek istemedik. Yoksa.
Yemek yapamadık Fatoş.
<laughs>
Söyleyebilirsin. <laughs> Yemek yapamadık.
Ama işimiz bitmedi. Sen de yorulma diye biz sana üzmedik.
Şükür şükür olsun.
Bu kadar yerleştin ya, Allah güle güle oturmak lazım.
Çok güzel yağmur var İzmir'de. Ben bugün İzmir'e gidip geldim bir de. Bir yağmur vardı, göz gözü görmüyordu. Burada biraz daha sakin yağıyor. Hiç Antalya'da da var mı bilmiyorum artık. Çok güzel.
Şöyle hepsini aldık.
Hı.
Şimdi arkadaşlar ben bunun üstüne siyah zeytin. Hani var ya kurduğumuz siyah zeytinler. Onlardan
Bunlar benim zeytinlerim.
ben şöyle birer tane, siz severseniz ikişer tane de koyabilirsiniz.
Bizim şey ne oldu? Turşu zeytinin burada mı Nurten? Hepimizi çekiyorsun değil mi? Gösteriyorsun değil mi? Güzel.
Evet bizim.
Nurten daldı.
Evet Nurten çekiyor.
Göster.
Çok stres oluyor.
Orayı çek, orayı çek. Arkadaşlar ben bir şey göstermek istiyorum. Vallahi planlamadım ama. Ben bunu kaldırabilir miyim?
Kaldırabilirsin. Arkadaşlar biz zeytin sevenlere zeytin koyduk. Zeytin sevmeyenlere de şöyle susam atıyorum ben. Hafifçe.
Senin zeytinin dedin ya, aklıma geldi.
Evet. Heh, turşumuz, zeytinimiz.
Bak şimdi bazen hani oluyor olmuyor diyorlar ya, bazen üzülüyorum. Şimdi arkadaşlarım hiç aklımda gelmeyen şeyler yapıyorum ben. Şimdi bakın ben bu zeytin turşuyu, ha onu koyalım da Fatoş.
Ben bunu fırına vereyim. Nurten gel canım. Hemen ben bunu 180 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Alt üst fanlı orta katına.
Tamam.
Şöyle verdim fırına.
Hadi bismillah.
Pişince görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar o yapılırken Nurten'cime göster.
Şey yapalım mı?
Hani bazen bazılarımız turşularımızın olmuyor. Acele ediyorsunuz bazen. Ben bunu fark ediyorum. Bazılarınız da bana teşekkür ediyorsunuz. İşte turşularım çok güzel oldu. Vallahi Allah biliyor günahından da korkuyorum. Çünkü malzeme masraf yapıyorsunuz. Bu turşuyu ben bakın kuralı en az 3-4 ay oldu.
Bir tabağa çıkaralım mı?
Olabilirdi, gösterdik daha önce de.
Ha tamam.
Ben Antalya'dan bunu getirdim. Bak yolculuk yaptı. Antalya'dan getirdim. Üstünden aldım. Hatta komşularıma ikram ettim. Bu şu bir hafta içinde. Bak ev kaloriferli. Allah sizi inandırsın. Bak turşum nasıl duruyor. Ha birazcık acele ediyoruz. Erken açıyoruz turşuları. Mesela turşu daha olmadan çok erken açarsanız da üzerine aldığınız zaman borlanma yapacaktır. Beyaz beyaz. Yani bunu olduktan sonra açın. Sabırlı olun. Ya da açtıklarınızı daha küçüklere kurun. Hemen yiyin. Yani anlatabiliyor muyum? Bakın ben bunu aklıma esti şimdi gösteriyorum. Yani planladığım bir şey değil. Hiçbir şey yok. Vallahi suyunu dahi içiyoruz.
Acuru da getirelim mi acuru? Acurumuz da çok güzel.
Acur da getir. Tamam acuru da gösterin. Bugün bir şey gibi olsun. Doğaçlama olsun.
Olsun olsun.
Heh, Nurten de bizi çeksin inşallah. <laughs> Turşudan.
Hani görsünler.
Bak bakın. İşte bu da acurumuz. Nasıl? Güzel görünüyor mu Nurten? Ya bu poşet yalnız çok güzel olmuş Fatoş'um.
Ama böyle açmadığımız için şöyle.
Heh. Şimdi ben onu sıkıştırıp kapatıp gittiydim. Onu burada kurdum gittim. Ha, yazın başında kurdum gittim.
Evet.
Geldim mis gibi duruyor. Hanife ablanın evine koyduydum. Böyle arkadaşlarım. Şimdi öbürü de pişiyor. Öbürü pişerken de Antalya'dan getirdiğim zeytini göstereceğim. Arkadaşlar ekmeğimiz pişiyor bu arada. Ben bunu da görün istedim. Çünkü sorumluluk <laughs> hissediyorum kendimde. Bakın bu da İzmir'e getirdiğim zeytinim. Antalya'dan. Dibinde nohutlar var. Üstünde limon. Aynı size yaptığım gibi. İnanır mısınız bidonlarla arkadaşlara yaptım. Antalya'nın zeytini güzel diye. Bayıldılar, bayıldılar. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah bak şişiyor diyorlar. Bak şiş, bu da şiş. Bir şey yok. Arada böyle çok istiyorsanız. Ben bunu öğrettim. Nurten patlattı biliyorsunuz. Şöyle havasını aldırın. Ama ben hiç aldırmıyorum. Emin olun bunda. İşte bitti. Açıldı. Ne yapıyoruz? Kapağını tutuyoruz, altını çeviriyoruz. Nurten gibi patlatmıyoruz. Oh sana söyledim.
Evet.
Şimdi ekmeğimizi alıyoruz Fatoş'um.
Ekmeğimiz 180 derecede yaklaşık kızarasıya kadar hani ekmeğini
Yani bakın rengine. Hı. Oldu ekmeğimizde.
şöyle sıcak, dikkat edin açarken.
Mis mis mis.
Şöyle
Pizza yapmazsınız inanın o kadar güzel.
hanımlar bakın. Susamlarımız çok beyaz olduğu için görükmüyor ama gerçekten lezzet veriyor. Şöyle, evet.
İşte bu. Şefim böyle koy biraz.
Evet.
Ortala. Heh.
Şöyle.
Vallahi var ya soframız da hazır. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Görüşmek üzere yeni tariflerimde. Çok güzel bir tarifle geldik size. Desteğinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Hem Fatoş'uma hem bana.
Afiyet olsun.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.